Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Öncelikle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ee, kanalımda uzun bir süredir video çekmedim. Yaklaşık sekiz aydır falan. Ya bunun nedeni tabi uğraşıyordum ben, video çekiyordum. İzlenmiyordu videolar. İzleniyordu, like gelmiyordu. Bir iki tane like geliyordu. Bir video çekip atayım dedim. Bakalım kanalımız izlenmeye başlarsa devam edelim. Güvercinlerim vardı bildiğiniz gibi. Ben bu güvercinleri büyüttüm. Şöyle bir kümesimiz var. Şu kümesimizi alacağız o kuşları. Sonra bu kümesimizi iptal edeceğiz. Şöyle Bismillah deyip açalım bir. Kuşlarım bayağı değişti. Çok fazla oldu. Farklı farklı kuşlar geldi. Şu şekilde öncelikle bir göstereyim. İçinde çorum çıplakları var. Şu mesela bir şeker çorum çıplağımız. Onun yavrusu. Arkada Arap çorum çıplağımız var, ayağı çıt çıtlı. Onun yavrusu var burada. Yukarıda yavruları var. En son eğer videoyu izlediyseniz şu şekeriyle bu mavim çiftti. Bunlardan birçok yavru aldım. İlk yavrularından biri bu. Diğeri şu. İki tane yukarıda var. Onlar da onun yavrusu. Bir tane daha vardı. O nerede? O da şurada. Diğer yavrusu da burada. Bu şekilde kuşlarımızın bazılarında hafif hafif çiçek var. Onlara ayakkabı boyası sürerek tedavi ediyorum. Onun haricinde e, ayağı markalı olan Niğde, Niğde'den getirdiğim kuşlarım var. Onlardan bir tanesi, evet, şu arkadaki iki dumanlı çift. Bunların yavrusunu aldım. Maalesef yavruları öldü. Sonrasında bu arkadaki duman benekli ve bu duman benekli ön tepeli. Kuşların böyle bu kümesi azaltacağım. Folukları çıkarttım. Kümesi bayağı bir azaltacağım. Şöyle bir arabamız var. Güzel bir arabamız. O şekeri dediğim oynuyor. Onu oğluyla beraber uçurdum. Uçuruyorum. Videolarını da gösteririm zaten. Şurada kümesimizde ne var diye oraya geçelim. Bu videomda sadece güvercinleri tanıtacağım. Kilidimizi taktık. Bu kümesimiz etrafı kapanacak, kapısı falan yapılacak, kullanılacak. Kümesimiz de güzel bir kümes. Şuraya gelelim. Buradakileri sallayayım isterseniz dışarı. Bunları geri sokarım içeri. Şöyle baktığımızda bir burada yine aynı şekilde tutup Şöyle bir tutabilirsem. Şöyle Niğde'den getirdiğim aynı şekilde bunlar gök yavru. Yeni yeni tüylerini düzdüler. Bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı bir güzel. Maşallahınızı esirgemeyin. Onun diğerini tutalım. O da burada. O da şu şekilde. İkisi kardeş. Bunları uçurmadım. Bunlar daha yeni tüylerini değiştirdiler. Yavrular zaten. Sonra burada bir çakmaklımız var. Göstereceğim. Şöyle bir çakmaklımız var. Bunu kaçak tuttum. Dişi. Bunu uçuruyorum güzel bir şekilde. Bu şekilde kuşumuz. Şimdi de kostüm kuşlarına geçelim. Burada bir lacivert bilezik. Bunu podyuma koyalım isterseniz. Şöyle de bir podyum yaptım bunlar için. Biraz amatörce oldu biliyorum. Dar oldu bu. O da bu şekilde. Lacivert bilezik. Dişi şebabımız var. Kürenk dişi şebabımız. Lacivert bilezik. Kuşumuz güzel. Bunu da aynı şekilde memleketten getirdim. Niğde'den getirdim. Bu kuşumuz biraz ürkek ve yani kaçıyor. Şöyle bırakalım onu. Gitti oraya zaten. Onu podyuma koydum. O uçup gittiği için onu oraya koydum. Burada da şöyle güzel bir arka tepe miski dişimiz var. Bunun bir gözü rahatsız. O gözler rahatsız olmasaydı iyi olurdu. Kamera bozuk olduğu için pek iyi çekemiyorum. Evet. Bu şekilde. Bunun eşini getireceğim de burası güneş vurduğu için kameramda kırık. Kötü çıkıyor. Eşi de orada. Eşinin de bayağı bir yaşı var. Bu da bir dört beş yaşında var. En iyisi şuraya koyayım. Bu da bir dört beş yaşında var. Miski. Düz. Güzel bir erkeğimiz. Maşallah demeyi unutmayın. Bu şekilde. Kafa yapısı, fiziği güzel. Bir kanat sarkması var. Başka bir hatası yok. Bunlardan yavru almayı düşünüyorum şahsen.
Şöyle ikisini bir yan yana atalım. Tüylerini daha yeni değiştirdiler. Bu kuşumuz da güzel, işte gözü sorunluydu. İkisinde paçalar. Bunun paçalar çok güzel. Bunun paçaları çok seviyorum. Bu çok güzel bir kuş. Bunun gözü de iyileşsin. Yani bir, bir buçuk aydır ben de gözünde, gözünde sorun vardı bana geldiğinde. Pek bir sıkıntı çıkartmadı. İnşallah da çıkartmaz. Erkeğimiz de böyle. Bunları dışarı çıkartalım şimdi. Hadi bakayım. Tamamdır. Çıktılar. Kümesimizde yapılan bu kümesimiz güzel. Ben içine falan rahatlıkla girebiliyorum. Şu kuşlarımızı sürelim. Kümesimize soktuktan sonra videomuzu durduralım. Diğer kuşlarımı çıkarttığım zaman da videolarını da çekerim. Veya videoyu duraklatmadan önce şu çakmaklı dişimizi bir daha bir kaldıralım. Bu şekilde. Güzel bir kuşumuz. Bunu kaçak tuttum. Yaklaşık bir ay yirmi beş gündür falan da bende. Kuşumuz güzel. Allah'a şükür. Bir sıkıntısı var. O da büyük ihtimalle ya yatık kaldığından ya da kanadı kuyruğu eksik olduğundan uçurduğumda fazla zorladığımda sağa sola atıyor. Ama yine bir, bir buçuk saat sonra geliyor. Bir, bir iki saat sonra. Onun dışında bir sorun yok. Şöyle kuşlarımız girsin kümesine. O dişimize paltak açıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi inşallah kanalımız tutulursa videoların devamı gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.